Merhaba, bugün sizlerle çilekli bubble milk yapmaya çalışacağız. Öncelikle annemizden yardım istiyoruz. Çilekleri doğrayıp robotumuzun içine koyuyoruz. Daha sonra üzerine üç kaşık şeker ilave ediyoruz. Daha sonra iki kaşık nişasta, mısır nişastası veya buğday nişastası fark etmez. Bunu da koyduktan sonra bir güzel karıştırıyoruz. Ebeveyn yardımı annemiz karıştırıyor. Annemizden yardım istiyoruz. Karıştır, karıştır, karıştır. İşte böyle bir şekil alıyor. Daha sonrasında onu herhangi bir kabın içerisine boşaltıyoruz. Çok güzel görünüyor. Sanırım çok lezzetli olacak. Sonra annemiz şöyle minik minik hamur haline getiriyor. Hamuru çok güzel. Tıpkı bir slime'a benziyor. Pembiş pembiş. En sevdiğim renk. Çok tatlı. Tadını çok merak ediyorum. Daha sonrasında bu hamuru alıp bir güzel yuvarlayacağız. Yuvarladıktan sonra meyveli sütümüzü yapıyoruz. Sütümüzün içine iki kaşık bal, birkaç tane çilek ve sütümüz. Sütümüzü çektikten sonra bubble tea'lerimizi yani topçuklarımızı haşlıyoruz. Daha sonra sütümüzü katıp içiyoruz. Tadı harikaydı.